Arkadaşlar burası benim evimin küçük balkonu. Hamsterlarımın da parkı diyebiliriz. Bu küçük balkon gerçekten hamsterlarım için ve benim için büyük nimet. Günün bir iki saatini onlarla birlikte burada geçirmekteyiz. Yukarıda kafeste babamız Yıfkı bulunmakta. Yıfkı'yı henüz salmıyorum. Yavrularla daha kaynaştırmadım. Tanıştılar ama kaynaşmadılar. Çünkü ne olacağını bilemiyorum. Riski de göze almak istemiyorum. En azından biraz daha büyüsünler diye bekliyorum. Birlikte büyümedikleri için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim miniklerim parklarına geldiler. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde geziyorlar. Annemiz var. Oyuncak koydum onlara ama oyuncaklarla pek ilgileri yok. Daha çok şuraya, şu köşeye ben onlara biraz toprak koydum. Onun içine girip eşelenmeyi çok seviyorlar. Daha sonraları oraya güzel küçük bir bahçe gibi bir şey yapmak istiyorum. Onlara daha eğlenceli bir şeyler, böyle borular falan gibi daha güzel eğlenebilecekleri bir alan. Yani parkı Luna Park'a çevireceğiz inşallah. Ee, arkadaşlar bugün isterseniz size biraz hamsterlar hakkında bilgilerim, genel bilgilerimi paylaşayım. Maalesef arkadaşlar uzun süre haklarında bilgi toplamaya çalıştığım halde hamster hakkında çok derin bilgilere rastlayamadım. Eğer çok sizin de bildiğiniz değişik bilgiler olursa benimle paylaşırsanız sevinirim. Her şeyden önce bir hamster sahibi olacaksanız bu minik sevimli canlının ömürlerinin kısa olduğunu bilerek sahiplenin, iki buçuk üç buçuk yıl arası gibi. Aynı zamanda çok hassas canlılarda hemen sizden alerjik bir hastalık, yani ne bileyim grip, nezle gibi hastalıkları kapabiliyorlar. Alerjik canlılar dediğim gibi hassas canlılar. Gündüzleri uyuyup geceleri yaşamayı seviyorlar. Eğer gürültüden rahatsız olacaksanız bir hamsterda hamster sahiplenmeyin zaten. Geceleri sürekli çünkü hareket halindeler. Sabaha kadar hiç bıkmadan kemir, demirleri kemirebiliyorlar. Ondan sonra başka ne söyleyebilirim? Titiz hayvanlar. Şöyle göstereyim. Babamız çıldırdı. Onu da biraz sonra salacağım. Ama yavruları kapattıktan sonra. Evet, köşede bir tartışma var sanki. Kardeşler birbirine girdi. <laughs> Benim minik meleklerim şu anda arkadan beni didikliyorlar. <laughs> Oturduğum yerde, yerde oturuyorum onlara yakın olabilmek için.
Pişt, ne yapıyorsun orada? Hop, başka yere git. Lütfen. Evet, bir tanesi kapıyı tırmalıyor. Evet, başarıyorsun. Tırman bakalım. <laughs> Evet. Evet, şurada da iki tane sarışınımız var. Temiz hayvanlar. Ee, bir kedi gibi kendilerini temizleyebiliyorlar. Kafeslerinde de titizler. Ben bir köşeye onlara kum koyuyorum. Çişlerini sürekli o kö- köşedeki kuma yapıyorlar. Kakalarını her yere yapıyorlar tabii. Kakaya bir çare bulamadık. Hamsterlar kafeslerinde eşyaların yerlerinin değişmesinden hiç hoşlanmazlar. Mümkünse mesela temizlik yaptıktan sonra bütün eşyalarını aldığınız gibi aynı yere koyarsınız. Bu onu mutlu edecektir. Her gün taze su veriyorum. Taze suyu seviyorlar. Onun dışında hamsterlarınızı yıkamayın. Hamster yıkanmaz. Gördüğünüz gibi annemiz kumun içinde. Evet. Pire. Pire, kameralara bakar mısın? Bak buraya. Pire. Anne genelde gelip benim üstümde dolaşır. Omzuma falan çıkar. Saçlarımı didikler. Ama tabii şu anda daha yeni çıktı. Adapte olamadı. <laughs> Çok eğlenceliler. Şunlara bakar mısınız? Ne kadar mutlu oldular. Kafeste şu anda herhangi bir, bir tane bile yavru kalmadı gördüğüm kadarıyla. Hepsi dışarıda. Evet. Bakın. Buraya bakın. Buraya bakın. Evet, dediğim gibi şu anda burası park ama Luna Park yapacağız inşallah. Planlarımız, projelerimiz var onlar için. Hı. Kimsin sen arkada beni didikliyorsun? Bir bakar mısın? Bir çıkar mısın dışarı? Miniğim bir bakar mısın? Miniğim, miniğim bir bakar mısın bir dakika? Hey, bir bak. Bak bana. <laughs> Oyuncaklara biraz ilgi gösterdiler ama pek şey yapmadılar. Evet arkadaşlar. Yani size verebileceğim bilgiler, daha çok bilgi var aslında da hem çekip hem bilgi vermek gerçekten bana biraz zor geldi. Dediğim gibi hamster kafesinin temizliğini haftada bir kere yapsanız olur. Suyu sürekli tazeleyin demiştim. E, hamsterlarınızın kafesinde ona uygun oyuncaklar bulundurun. Mesela çark. Ondan sonra mesela bir ceviz verebilirsiniz. Ceviz gibi şeylerle oynamayı seviyor. Kemirecekleri bir şeyler verebilirsiniz. Kafeslerini çok dar alanlar olarak seçmeyin. Biraz geniş alanlar olsun.
Ya bir de bu hayvanların enerjilerini atmaları çok önemli. Mümkünse gezdirebilirseniz, böyle benim gibi bir imkanınız, bir olanağınız varsa. Tabii bunlar kaçarsa bulmanız çok zor. Ona göre de dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şu anda anne, annecik, annecik bakar mısın bana annecik? <laughs> Omzumdaydı, indi aşağıya. <laughs> Evet, Pire, Pire bana bakar mısın? Evet arkadaşlar. Kafeslerine müdahale edilmesini seven hayvanlar değiller. Eğer kafesinde uyandırırsanız uykusundan uyanmak pek sinirlerine iyi gelmiyor. Ondan sonra kafesine fazla müdahale edilsin istemiyor. Malları kıymetli. Kafeste bir koruma içgüdüleri var. Sinirleri bozulup hatta sizi ısırabilirler. Ya dediğim gibi özel hayatları olan hayvanlar. Biraz yalnız yaşamayı seviyorlar. Mümkünse sadece bir tane hamster edinin. Özellikle Suriye hamsterlar, Gonzales'ler biraz daha uysallar o konuda da Suriye hamsterları yalnız yaşarlar. Hani arkadaşlar tavsiye ederim. Neşeli, eğlenceli, hoş hayvanlar. Sahipleriyle vakit geçirmeyi seviyorlar. Onlarla konuşun, ilgilenin. Her gün biraz zaman ayırın. Bakacaksınız size de o da size ilgi göstermeye başlar. Hatta ilginizi çekmek için bayağı bir çaba gösterecek. Mesela Pire benim sürekli demirleri tırmalayıp benim ilgimi çekmeye çalışır. Onunla ilgilenmemi ister. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Daha fazla sizi sıkmayayım. Daha sonra bilgilerimi tekrar sizinle paylaşacağım. Bugün biraz genel bilgiler vermeye çalıştım. Daha sonra bunların hastalıkları, ondan sonra yeme şekilleri vesaire gibi konularda kedilerle hamsterların anlaşması, kedilerimle ilgili de daha sonra bir video çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu kadar keseyim. Çok da uzun olmasın. Kendinize iyi bakın. Umarım biraz yardımcı olabilmişimdir verdiğim bilgilerle. Bana abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.